Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ender ejderhasını ninja olarak keseceğiz. End'de başladım. End'de ninja özelliklerini alıp Ender ejderhasını öldürmeye çalışacağız. Yapabilecek miyiz? Öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok challenge gelmesini istiyorsanız ve nasıl challenge'lar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Like atın. Hadi o zaman başlayalım. Alacağım her şey bunlar. Gördüğünüz gibi bloklarım oldu, suyum oldu, yemeğim oldu. Hızlandım, yükseğe zıplayabiliyorum ve kuvvetim var. Hadi o zaman şu Ender ejderhasına hakkını bildirelim. İşim bitti ejderha. Önce bir yolu yapayım. Harika. Öncelikle bu kule. Olamaz. Gördüğünüz gibi burada kulelerin üstüne çıkmak çok kolay. Ve kolayca çıktım. Şimdi bunda hiçbir şeyi mahvetmeden patlatsam harika olacak. Evet, her şeyi mahvettim. Her neyse. Şimdi sırada bu kule. Neden koyamıyorum? Heh, şimdi oldu. Bu sefer ölmeyeyim. Harika, yarım kalp. Bir ninjadan kaçamazsın ejderha. Bak ne kadar hızlıyım. Bak kulede çıktım bile. Hayır. Hakkımı gösterecekti. Hakkımı göstermek nedir ya? Saçmalıyorum. Yes. Ender ejderhası bana vurdu. Yarım kalple emelci yaptım. Keşke görebilseydiniz. Azı gitti, çoğu kaldı. Bakın ne kadar küçük. Hemen 2 saniyede tırmanırım buraya. Bakın hemen 2 saniye. 1. Evet, kesinlikle 2 saniyeyi geçti ama. Nice.
Kafamı neye vuruyorum? He, kafes var. Onu da böyle patlatırız. Böyle. Böyle. Patlatamıyorum. Ben de yukarıdaki şeylerden girdim. Bakın şuradaki aralıklardan. Diğerine gidiyorum. Gidemiyorum. Var ya hiç acıkmıyorum ama o kadar koşuyorum. Ninjalar da acıkmalı. O işe yaradı ya, çok şaşırdım. Sadece 4 tane kalmış. Yani sadece 4 tane kule kalmış. İstisnasız gördüğüm en uzun kule diyecektim, öldürdü. Sultan Kösen Kulesi'ne tırmanıyorum. Neden öyle diyorum diyorsanız o dünyanın yaşayan en uzun adamı şu an. Yani adam en uzun, elleri en geniş, ayakları en geniş adam. Ya konuşurken ölüyorum ya, ben bunu saymıyorum. Sadece tırmanacağım. Yine doğru yapmak istiyorum. Evet, doğru oldu. Şimdi de MLG ile bitirir miyiz? Yes! Birazdan ejderha ile kapışacağım. Şimdi de diğer kuleye tırmanıyorum. Ayrıca bu ne biçim bir end böyle? End kristalinin alevlerine yandım. Heh. Yine patlattım. Şimdi iniyorum. Ayrıca biliyor muydunuz, end kristalleri altlarındaki blokları patlatmıyor. Ben onu şey yapıyorum. Yani mesela yüzerken bir blok giriyorsunuz ya. Eğer yüzerken patlatırsanız hiç hasar almazsınız. End kristalinin altına giriyorsunuz ya bir blok olduğunda. O yüzden. İçine gir. Heh.
MLG yapmakta ustalaşmışım. Ve bu da sonuncusuydu. Şimdi ejderhayla yüzleşme vakti. Alev topu atma, seni öldüreceğim. Görüyor musunuz? Çok fazla hasar veriyorum. Yay! Öleceğim. Java'da olduğu gibi beni yukarıda fırlatmıyor. Yine inmiş arkadaşlar, ne kadar şanslıyım. Olamaz, gitti. Ama gördüğünüz gibi canının yarısı kadar kaldı. Yeniden geldi. Olha! Olha! Olha. Moda olacak bu. Olha. He ol. O anlam. Ne saçmalıyorum ben? Ender ejderhası ölecek. Çok az canı kaldı. Hadi. Bakın şarkının da heyecanlı kısmı geldi. Şarkını da sonda vereceğim. Çünkü biliyorum dinlemek istersiniz siz kesin. Çünkü şarkı çok güzel. Bu son hazırlanmamız gerek kişi olabilir. İşim bitti Ender ejderhası. Zaten götüm kadar kalbin kalmış. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim abi. Ayrıca Ender ejderhasını öldürünce Free the End başarımı geliyor ya Java'da. End'i özgürleştir. Yani acaba Ender ejderhası Enderman'leri tutsak mı tutuyor? Ben onu merak ettim. Bence öyle de. Üf ya, 2 saniye bir konuşsaydık. Enderman sana diyorum ha. Yine indi. Bu son. Bu son. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Yes. Ender ejderhasını öldürdük sayın seyirciler. Hayır, XP'leri toplayacağım. Yay! Ya başardık arkadaşlar. Tabii ya, yumurtayı almam lazım. Neyle alabilirim? Neyle alabilirim? Hiçbir şeyle alamıyorum. Ya bir kazmam olsaydı bu bar şeyleri alırdım da, neydi, demir barları. Ama bir kazmam da yok. Her neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Açtığım şarkının ismi açıklamada yazacak. Bugün ninja olarak oyunu bitirdik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olun istiyorsanız, size kalmış. Hadi o zaman bu videoyu da şey kulesinden MLG yaparak bitirelim. Aga be. F5'te MLG yaparız diye düşünmüştüm. Yani öyle ama olmadı. Her neyse, bay bay.